Merhaba Nisan. Nisan Survivor parkuruna geldi. Evet Nisan, eğilerek geçeceksin. Olmaz, eğilerek geçeceksin. Hayır. Hadi neyse, devam devam gel, devam gel. Gel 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 buraya gel. Şimdi bunlardan aralarından geçeceksin. Gel bakalım. Aralarından geç. Geç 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 geç. Evet. Evet hayır Nisan, aralardan geçeceksin. Hile yapıyorsun. Tamam gel. Gel gel gel. Gel şimdi bu parkura gelmen lazım. Gel bakalım. Bunun altından geçmen lazım. Altından geçmen lazım. Gir altına. Altına giremiyor musun? Gir bakayım altına. Evet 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 oradan öyle gelmen lazım. Gel. Gel bakalım. Evet Nisan. Evet evet evet. Hop. Tamam hadi gel. O zaman diğer parkura gidelim. Gel gel gel. Nisan bu parkurda biraz başarısız oldu. Gel bakalım. Şimdi buna, buna çıkman lazım. Ver tek elini bana ver. Bundan yürümen lazım böyle, tamam mı? Evet. Nisan böyle yürümen lazım. Aferin sana. Evet. Aferin Nisan'a. Nisan güzel. Nisan çok konsantre oldu. Bravo. Hemen hemen oraya git. Hemen tırmanma duvarına git. Gel gel, o tırmanma duvarına gidecek Nisan. Evet. Hadi bakalım, hadi hadi. Hadi tırman bakalım Nisan. Nisan tırman, bana bak bakayım. Bravo Nisan, bravo. Hayır bak, ayağını şuraya koy koy. Bak buraya koy. Evet. Evet şimdi diğer ayağını buraya koy. Buraya koy. Evet, anladın mı nasıl tırmanacağını? Anladın mı? Evet. Nisan gayet güzel tırmanıyor. Aa, Nisan düştü. Neyse o zaman gel bir sonraki parkura gidelim. Gel gel gel. Gel gel gel. Gel bakalım, gel bakalım. Aa, en son burada basket atma var. O zaman neyse bay bay yapalım bakalım. Hadi bay bay. Görüşmek üzere arkadaşlar.